Hepinize merhaba sevgili futbol severler. Bir derbi ile karşınızdayız.
So many wonderful things to do here in Istanbul, and watching is amongst them.
36. haftada karşımda Ortan var. Galatasaray alacak.
Welcome to the home of Galatasaray.
Ben ise Trabzonspor'u alacağım. Merhaba Ortan.
I'm Derek Ray here in the commentary position, and joining me will be Lee Dixon.
Merhaba ortağım, Türk Telekom Arena'dan bizi izleyen herkese sevgiler, saygılar.
And we're always thrilled when a new campaign begins. That's the case here.
Maça Galatasaray başlıyor.
It is the first match of the new season. It's Galatasaray, and they face Trabzonspor.
Falcao'nun vuruşuyla dedik.
Well, here they are, Derek, last season's champions.
Marcelo Saracchi. Ha, o nasıl uçtu?
They'll want to get off to a strong start for sure, make a clear statement of intent.
Kasetas.
3 points.
Edgarli.
Edgarli.
Hopefully, we'll get a good competitive game.
Vitor Hugo. Marlon Brando nereye atay? Anlamış değilim yani. Emre Akbaba.
Oh, he's really opened them up here.
Şut Uğurcan.
Still an opportunity.
İçeriye doğru çevirdi Feghouli.
Clears his line. Gedson Fernandes.
Yapma.
Fernandes.
No high quality defending.
Hatta
That is how to apply the pressure.
Bakasetas.
Abdulkadir Parmak.
Abdülkadir Parmak.
Trabzon 30'u.
Anastasios Bakasetas.
Bakasetas.
Bagadetas.
Looking ball.
Şimdi Ekuban.
Well, it all counts for naught.
Ya bak.
Pası içeride karambol.
Successfully cut out.
Şimdi Galatasaray IMTR Onyekuru'lan geliyor.
I am Thierry Onyekuru.
No space for them here.
Onyekuru. İçeriye doğru kat etti. Onyekuru. Onyekuru ortası arka tarafa doğru.
No!
Şut.
Chance missed.
Falcao'dan akustik bir şut.
Well, it's a big opportunity squandered there. He'll be disappointed with that.
Dışarı. Torigo.
Vitor Hugo.
Şimdi topla buluştu. La Allah'ım ya Rabbim, ne yaparsınız oğlum siz ya?
And winning it back.
Taylan.
It might be the moment to get them ahead.
Taylan. Taylan. Galatasaray 1-0 öne geçiyor Taylan'la.
That changes the dynamic.
La ilahe illallah.
Antalya'da Taylan.
Sinir.
Well, look at this again.
Ha şimdi sinir boydu beni ha.
It's all about being in the right place at the right time. And from that sort of range, there's only one winner.
Maç yeniden başlıyor. Eku.
0 then.
Eku. Ekuban gidiyor tek başına
Dur vereyim onu.
Making progress.
kızdı. Kızdı Ekuban.
Dur vereyim onun yanına abone dur.
Could cross it in here.
Dur dur abone vereyim onun yanına.
Hani kimse yok mu burada?
Hadi.
Değişik top
He.
Çörekçi.
oynama stilleri var.
Anastasios Bakasetas. Well, that is how to play advantage.
Nwakaeme.
From so far out, absolutely sensational.
Nwakaeme! Mükemmel bir gol.
Unstoppable.
Beraberlik var maçta.
Well, let's have a look at it again. He catches the keeper asleep, back on his heels. He wasn't expecting a shot from that distance, and neither was I.
Abi bu adam kızdı mı sağ solu belli olmaz.
So, a level contest, 1-1.
El
Elepteleri.
From one side of the pitch to the other.
Şimdi Saraki.
Nelson Fernandez.
Well, they've given him too much space.
IMTR Onyekuru ortası.
It looks promising. Attending to his defensive chores.
Torigo.
Antalya'da Tayland. Oo. Bizimkiler de başladı.
KM.
Giannini.
Kuban şimdi Canini topla buluştu. Canini. Yarımının Canini.
Ömür.
Abdülkadir Ömür. İçerisi çok kalabalık.
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
Abdülkadir Ömür. Ceza alanına girdi Abdülkadir Ömür.
And lining it up.
Abdülkadir Ömür. La kime? Bakasetas.
Might be able to get in behind the defence.
Tekrar Abdülkadir Ömür topla buluştu.
Can he find the angle? It's opening up for them.
Kuban. Canini.
And he takes on the shot.
Canini vuruyor Muslera.
Decent effort, but not troubling the keeper too much.
Yok abi yok. Yaklaşamadık. <laughs> Rabdel abi.
Ryan Donk.
Elepteleri. Şimdi gidiyor.
And great use of the ball to keep possession.
Bak gidiyor bak.
Well, that's a well-timed pass.
Gedson Fernandes.
Gedson Fernandes.
And there is the goal to re-establish their advantage.
Fernandes. Galatasaray
Çok hızlı çıktı
Well,
yeniden öne
oradan.
here's the replay, and as we see, it's a class
geçiyor.
Gedson Fernandes.
ball through to split the defence. And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him, gives him no chance to think.
Hemen cevabı veriyor. 1980'lerin futbol anlatımıyla anlatalım.
Lovely finish.
Evet, Fernandes vuruyor, gol.
So there we have it, 2-1.
Gol gol gol. <laughs> Şimdi Edgar Lee.
Kamil Çörekçi.
Kamil.
The visitors' possession stats are brilliant, but after that, it's been really disappointing.
Bakasetas. Zanini. Zanini.
Players are looking at each other.
Açık Garay.
You've got to take control.
Zanini. Eko'ya verdi.
You've got to take responsibility yourself.
Eko. Eko.
Make something happen in this game.
Bak kızdırmayın onu. İkinci golün sahibi Gedson Fernandes.
El Abdellaoui.
Omar El Abdelawi. Bastı topa. Avre Fernandes aktardı.
Gedson Fernandes.
O da oynadı. Emre Akbaba. Döndü. Antalyalı Taylan.
Into the advanced position.
Antalya'dan katılıyor yarışmaya.
Just cutting off the supply.
Kabının yaptığı işlere bak ya.
Ekuban.
Canini, yarımının Canini.
And room now out on the wing.
Şimdi Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür.
Falcao. Defansına kadar ya. La dur.
Abi ne yapayım oğlum ya?
La oğlum ne yapalım? Topu anlamayırım ki nerede?
Abdülkadir Ömür ya Allah aşkına sen ne yaptın ya orada?
Looked as though they had attacking momentum, but not so.
Vallahi bir şey anlamadım ha.
Oo, I am here.
Not much defensive cover there on the flank.
IMTR Onyekuru'lan geliyor.
Might be dangerous.
<laughs> Onyekuru al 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 al.
Onyekuru Uğurcan.
Corner kick awarded. And let's see if this will help them add to their lead.
Edgar'lı.
Played into the centre of the box.
Bir kafa. Lan oğlum.
And there it is, the half-time whistle.
Ve ilk yarı 2-1'lik Galatasaray üstünlüğüyle sonuçlanıyor. Evet ortağım.
Ortağım çok haşin defansım var ya. Hiç yaklaşamayırık.
Ortağım senin de çok aşın kalecin var yani. Kaleci.
Ama Nwakaeme astı ama dur
Milli takımımızın da kalecisi.
Teams are ready to have a go at each other again
bakayım.
Ya ilk şutun golü oldu zaten ortağım.
as the second half commences.
Ve ikinci yarıya Trabzonspor başladı. Şimdi Kamil.
Anastasios Bakasetas.
Bakasetas.
Well, not the pass he had in mind.
Elaptalauri. Dunk.
Ryan Donk.
Falcao.
Ya da Falcao.
And the ball with Gedson Fernandes.
Şimdi Gedson Fernandes. I am Thierry Onyekuru.
It is a decent-looking attack here. They keep working away, looking for passing lanes.
Ahı yayırı.
Using all his defensive acumen to cut it out.
Oo, oo. Ya senin adamlar ne yapıyor ortağım ya?
And the counter-attack is on, options available.
Ne yapayım top oynayalım. Abi ne yapayım ya?
Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Ya bu maç.
Oynadı orada. Ya.
Bakasetas.
Abdulkadir.
Hayır hayır.
Şimdi Canini.
I must admit, I thought he was
Hayır hayır hayır.
Abi
Saçmalama saçmalama.
going to score with that header.
ya.
Yeah, it was a quality cross and he gets up well and it's just wide.
Emre Akbaba.
And very deftly cut out.
Of.
Edgarli.
Abdulkadir Parmak.
Canini.
Making progress.
Aldı sağına.
Well, he did his job defensively.
Canini vurdu Luyindama.
This corner could be useful to them.
Şimdi Abdülkadir Parmak ortası.
And firing it into the area.
Kafa vuruşu dışarıya.
Heading it just over the bar.
Yeah, he thinks he's in, he thinks he's scored, but it's just over the bar.
Muslera da önde yakalanmıştı.
Ryan Donk.
Şimdi oynadı Emre Akbaba.
And we're inside the final 30 minutes.
Oo. La nereye ya?
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Of. Aha, söylemem yeri. Kırarım.
Falcao could cross it in here.
Falcao.
Well, he could really get at the opposition.
Şimdi Taylan.
Falcao.
And the ball with Gedson Fernandes.
Hayır ya.
Ya.
Onyekuru.
Ya.
And it needed to be.
Of. Sinirlendim ha.
Ve kaptırılan top Galatasaray çok kolay oynuyor.
Galatasaray really need more possession in this game. But they've been
Ona değil.
Falcao.
blistering on the counter-attack. They just sit back, hit Really working for this
Ne oluyor ya? Out mu?
Corner.
team.
Korner olması lazım.
Kick it is. Let's see if they can put this to good use as they try to advantage.
Marcelo Saracchi yaptı ortayı. Luyindama Edgar Lee.
Result from the set piece they were looking for.
Saracchi yetişemedi orada. Şimdi oynadı Onyekuru. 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 Oy.
Good defending to prevent the chance.
Ama bu adam daha ne yapsın anlamadım. Johnny geliyor.
Vitor Hugo.
Torigo. İlk golü de bunun yüzünden yemiştik.
Marlon. Abdulkadir Parmak. Edgar Ley. Not getting anxious when they have the ball.
Zanini.
To win it back.
Ryan Donk. Lala.
Arkadaş alın şu topu da bir topu alın ya.
Faul. Faul.
Well, they are committed to making the substitution here.
Falcao çıkıyor. Ryan Babel oynuyor. Luyindama. Fernandes.
Onyekuru.
Thierry Onyekuru.
Bastı topa.
Danger here as he runs at them. Babo.
Ryan Babel. Oha. O ne lan?
Well away from danger. Now he must favour the cross.
El yaptı orayı. Babel. Oy arkadaş ya la bu nedir ya?
Well, nothing comes of it.
Marlon Miranda.
Abi rovaşata vuruyoruz yok. Yani normal şut vuruyoruz.
Oh, a nice looking pass.
Aha.
Ekuban. Ekuban. Ekuban Muslera. Ve müdahale penaltı.
Penaltı dedi ya Allah. Şerefsizim, hiçbir tuşa basmadım ya. Of ya.
Well, that could be his final rebuke, I think, and the referee's making that absolutely clear.
I like that, Derek. Good refereeing.
Hiçbir şey yapmadım ya.
Nice and strong, told the player exactly what he was thinking.
Vallahi tuşa bile basmadım ya.
Ekuban çıkıyor.
And the substitution will occur now.
Yerine
Penaltıyı aldı gitti.
Yunus Mallı oyuna giriyor.
Yunus.
Yunus geliyor. Yunus vuruyor ve Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Derbide beraberlik var.
And tension galore with the teams locked together.
Oğlum alsanıza şunu ya.
They've given it away.
Kamil. Kamil ne pas attın ya.
Emre Akbaba.
Emre. I am Thierry Onyekuru.
It's not lost on them what a goal could mean at this late stage.
Ya biriniz kaçın.
Good looking sequence.
El Abdelavi.
Well, nothing comes of it.
Şimdi Yunus al topu.
Now, counter-attacking possibilities here.
96 2.
2 minutes of stoppage time to be added on.
Canini. Canini. Canini.
Must take the lead here. And they do! And with so little time left, that will surely be decisive.
Canini. Canini. Yerman'ın Canini.
Astonishing drama.
Well, here it is again. It's all about the pace in transition.
90. dakikada
They were so quick to get out from the back and then through on goal. Do you go for placement or do you go for power?
Trabzonspor öne geçiyor.
Well, he certainly...
And the referee brings the contest to an end.
Ve maç sona eriyor.
A fine result to get things underway.
Trabzonspor Galatasaray deplasmanında 3-2'lik gibi skorla galip ayrılıyor.
And it's absolutely clear that they are hungry for success in this campaign, just as they were when they won the title last season, Lee.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Well, it seems seamless, doesn't it, Derek?
Sizleri seviyoruz.
Last season's champions and carried on where they left off.
Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Fabulous.